Merhaba arıcı dostlarımız. Bugün sizlere arılarımızda formik asit uygulamasını göstereceğiz. Aparatlarımız olmadığı için kendi uygulamış olduğumuz yöntemleri sizden, sizlere biraz bahsedeceğim. Önce yüzde seksen beşlik formik asitimiz yanımızda. Şırıngamız yanımızda. Şimdi yüzde beş, beş C L'lik bir şey uygulayacağız. Formik asit uygulayacağız. Önce şırıngamızı bir alalım. Evet. Formik asitimizi açıyoruz. Çok tehlikeli. Dikkat ediyoruz. Maskemiz ağzımızda bu arada. Eğer alabilirsek şuradan şöyle bir bakıyorum. Şu an yüzde evet üç C L, beş C L civarında. Bu tamam. Aynı şekil. Evet. Peçeteye sıktık. Bunu polen tuzağımızdan kovanımıza biraz beklettikten sonra kapağını kapattık. Formik asit de ayağımızın altından bir şöyle koyar. Şimdi bakacağız. Arılarımızın tepkisi nedir? Ne değildir? Hemen önde bir kontrol. Bu alıştırma için e, üç beş C L veriyoruz. Herhangi bir tepki vermiyor. Keklerini de yiyorlar zaten. Evet. Bu şekilde. dört gün boyunca uygulayacağız. Daha sonra on C L olarak devam edeceğiz. Şimdi